Adams kanalının Halkın Dili programına hoş geldiniz.
Bugün herkesin de bildiği üzere Y K S sınavı vardı. İnsanlar Y K S sınavına girdi ya da sınav mı insanlara girmişti? Nasıl oluyor bu sistem?
Biz sınava giren öğrencilere sorduk.
Birazdan geliyorum.
Merhabalar beyefendi, sınav nasıl geçti?
Dur dur ben seni arayacağım, dur. Ne?
Sınav nasıl geçti beyefendi?
Sınav iyiydi, ee, güzeldi.
Peki hedefleriniz nedir?
Hedefim seneye. Hedefim seneye. Ee, geçen sene de seneyeydi.
Anladım.
Girdim sınava. Bu sene de e, seneye. Hedeflerim doğrultusunda ilerliyorum.
Anladım. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür
Tabii her zaman böyle öğrenciler de yok.
Nasıl sınavınız?
On numara.
Kolaydı yani.
Tabii ya, çalıştım. Gerekeni yaptım. Evde baktım sadece. Attım hafızaya. Beyin bedava. Beyin bedava. Bedavaya taşıyorum. Niye hamallık yapayım?
Beyin bedava. Evet, beyin bedava. O sınava da girebilirsin veya da girmeyebilirsin. Sanayide de çalışabilirsin veya otuzuna kadar koca da bekleyebilirsin. Tercih senin. Peki Y K S sınavına girdin, başarılı oldun. Bu senin sonunda sanayiye girmeyeceğin anlamına gelmez.
Hayat daha yeni başlıyor.
K P S S diye bir şey var.
K P S S'nin açılımı ne ya?
Kattırma payı sınav sistemi.
O öyle miydi?
<laughs> K P S S'ye girdin. Yine mi bitti sandın? Hayır, işi var, gücü var, hepsi var.
Sen o kadar oku, bir de mülakata gir, mülakattan da kal.
Yani sözümüz buradan bu sisteme. on iki yıl oku, senin bütün hayatını iki saatlik sınava bağlasınlar.
Sen o iki saatlik sınavın olduğu gün hasta olursan o hayatın kaydı bitti.
Tasarımcı olursun, yetenekli olursun çizimde. Sırf fizik, kimya yapamıyorsun diye seni yeteneksiz olarak yargılarlar. Ve dikkat bozukluğu var. Aslında çalışkan öğrenci ama kendini vermiyor derler. Ama sen yeteneklisindir. Sırf iki kimya yapamıyorsun veya üçgenin iç açılarını bilmiyorsun diye seni yeteneksiz ilan ederler. Bizim sınav sistemimiz bundan ibaret. Ben böyle sistemin ta koyayım.
Dı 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 dut. Bu kelimeden sonra programımızın sonuna gelmiş bulunduğumuzu anlıyoruz. Bir sonraki Adams videosunda görüşmek üzere. Adams.
Sana ben böyle sistemi
Sistemin kölesi olmayacağız. Sistemin kölesi olmayacağız.